Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skinland'dayız. Bir takas sitesindeyiz. Size burayı anlatayım. Videoya geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum linkten tıklayarak arkadaşlar on dolarlık yüklemenizde bir dolar, elli dolarlık yüklemenizde beş dolar, yüz dolarlık yüklemenizde on dolar bir yükleme bonusu veya takas bonusu elde edeceksiniz. Yükleme değil, takas yaparsanız da bu bonusları elde edeceksiniz. Hemen videoya kaldığımız yerden devam edelim. Buradan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an aktif dropları, buradan akan saatleri görebilirsiniz. Alttaki saatleri veya akan dropları. Aşağıya inelim. Kripto ile yükleme yapmak isterseniz burada açıklaması var. Kısa bir videosu var. Sade, sade ve hızlı bir şekilde buradan kripto ile yükleme yapabilirsiniz veya kripto ile çekiş yapabilirsiniz. Burada da anlaşmalı olan kanalları görebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hemen size Skins'e gelelim. Burada benim envanterim var görmüş olduğunuz gibi. Buradaki fiyatları çoğu satış yerine göre bir tık ucuzdur. Ama hızlı satmak için en iyi yerlerden birisi diyebilirim. Acil paraya ihtiyacınız oldu. Buradaki tüm droplarınızı veya şu klasik şeylerden stok fazladır. Veya satılmayan droplardır belli bir fiyatın altında. Satılmayabilir. Onun için yapacak bir şey yok. Arada sırada benim A W P'mde bu listeye girebiliyor. Buradan bakiye çekmek isterseniz, yani skininizi değiştirmek isterseniz direkt skinland bakiyesi olarak elde edip bakiyenizi hesabınıza gelip sonra Buy Skins'ten açıklayacağım zaten. Oradan istediğiniz drop'u alabilirsiniz. Sadece buradan float veya çıkartmaya overpay eklemiyor. Sizin bunu, size bunu bunun bilgisini vereyim. Overpay ile droplarınız varsa bunu overpay ile droplarınız varsa onu ayırın, başka yerde satmaya çalışın. Çok da bir overpay eklemiyorsa satmanızı tavsiye ederim. Nasıl bir çekiş burada normal bankalar aracılığıyla yapabilirsiniz. Ben bankaları tavsiye etmiyorum. Genelde yabancı siteler ve Türkiye aralarında sıkıntı oluyor ya da süresi uzuyor. En kısa çözüm Bitcoin'i tercih etmenizdir. Hızlı, sabittir zaten. Klasik Bitcoin ile uğraşan arkadaşlar bilir. Bitcoin adresinizi veriyorsunuz. Bitcoin adresinize para geliyor. Bu kısa videoda görmüş olduğunuz gibi. Toplam benim bin yüz elli dolarlık bir envanterim var. Sadece bu, bu yerdeki envanterim veya takas süresi açılmamış droplarım var. Bunlar benim, ben yani buranın hatta bunların hepsini ben bu siteden aldım hatta. Kendi bakiyemle. Hatta şöyle size göstereyim. Şu an takas süresi açılmasını beklediğim bir tane drop var. File test bir tane M dört A dört. Görmüş olduğunuz gibi takas süresi açılırsa yirmi, görmüş olduğunuz gibi genelde Steam'de saat Banlar kalktığında saat tam onda kalkar. onda kalkar kalkmaz botla birlikte benim takasımı yapacak. Burada da zaten saat ve tarih vermiş. Maksimum iki üç dakika için o gün içinde saat onu geçtiğinde ya tam dakikasında atar ya da iki üç dakika içinde o takasınızı gelir. Görmüş olduğunuz gibi sürekli at, yani takas süresi bekleyen droplarımı görüyorsunuz arkadaşlar. on buçukta, on on sekizde, on on yedi, on on yedi, on on yedi, on on yedi. Zaten bunlar hepsi aynı droptur zaten. Takas süresi bekleyen droplarımın saatlerini görebilirsiniz. Açılmış saatlerini. Bunlar daha erken. Bunlar takas süresi açık olan droplar. Görmüş olduğunuz gibi A P Asiimov, A K kırk yedi. Buraya toplam bir iki yüz otuz iki dolar harcadım. Sonra parça parça bu dropları çektim. Görmüş olduğunuz gibi envanterde, envanterimde görmüş olduğunuz çoğu drop gibi. Tabi buradan çoğunu ben başka hesaplarıma aktardım. Bu sadece benim oynamalık hesabım. Görmüş olduğunuz gibi parça parça tüm droplarım. Ve büyük droplarım da var. Size büyük droplarımı da göstereyim. Şu an elli doları da göstereyim. Başka bir şeyim yok bu sayfada. İkinci sayfaya geçelim. İkinci sayfada zaten ilk buradan yüz dolarlık A P'mi görüyorsunuz. A P'yi almak için de buradan gördüğümüz şeyleri birleştirip A P'yi elde ediyorum. Bir de benim bıçağım olacaktı da bıçak silinmiş herhalde bir süreden sonra. Ben bıçağı da buradan aldım. Zaten çoğu drop'umu buradan aldığımı görebilirsiniz. Sadece belli bir yerden sonra bazıları siliniyor. Onun haberini vereyim. Yani max drop'ları yazıyorum da büyük ihtimalle bulamayacağım onu. Yok, belli bir yerden sonra gidiyor. Tam tersi yaptık da olmadı. Bunlar da en son toplam elli altı tane trade'im mevcut. Bunlar da yapmış olduğum alışverişler arkadaşlar. Yani bunları da ben buradan aldım. Şu eldiveni başka yerden aldım sadece. Çoğunu görebildiniz zaten, bir bıçağı gösteremedim. Diğer videolarımda da buradan aldığıma dair kanıt var. Onu da gösteririm istiyorsanız. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.